Ah, sonunda başladı lan. Doğru. Go. Evet, şimdi sonsuz bir döngüye gireceğim şöyle. Bunu açak. Ya ya. En başta. Hayır. Çok iyi lan. Allah. Yardım Oğlum nereden giyeceğim lan ben bunu? I'm unstoppable. Ulan neden neden? O gitti. <laughs> Allah. Bu ne lan? <laughs> Oh shit. Ha, geldi. No! Nasıl gözükmüyor he? Evet abi, gözüküyormuş. Gözüküyor değil mi lan? Gözükmüyorsa böyle iş. Bakacağım. Çok merak. Hayır. You like rivals. Ama çok gerçekten. Oğlum, ben bu oyunu bir ara oynayacağım. Burada değilik lan biz. Pow! Piu! Pa, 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 pa.
Baba. Seslendirmeler benden vallahi. <laughs> Bu video mesela me- mesela neden dur? Lan! Oh my god. A a a <laughs> a E açık mı? Oh my god. Açık ne oğlum lan? O sağ açık. Ee, ne, ne? Bura, bura, bu yorumu cevapla. Ne başlıyorum YouTube'a? No. Bana ne yardım et. Ne şarjım azalıyor mu? Yapamam. Tamam, hızım sayesinde yapmaya başardım. Lan bekle, Roblox'a girip bakacağım. Belki, belki girmiştir de yayının ne zaman açıldı. Dün gece dört saat yayın oldu ve mükemmeldi. Ve şu an burada beni görüyorlar. Aç. İşte bu. İşte bu. Lütfen. Lütfen. Bak lütfen. Ben de ne açık lan şu an? Oğlum ben de ne açık ne açık değil belli değil ki oğlum. Mesela şu an ne? Bekle ya, şunu kapa. Dur. Yeter lan. Dur. Dur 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 dur. Aç şunu. Abi. Abi. Ne oluyor? Ee. Ee. İşte. Açtım ben. Yayın aç. Direkt söyleyelim, ben de öyle bir. O, orada oyun. Oyun. O yayın açtım. <laughs> Baskın. Yayın açacağım mı? Evet. O artık. Ben ben karışmıyorum. Ben, ben- beni sevmiyorsun. Çok üzüldüm şu an. Çok çok üzüldüm. Abi ne ne oluyor lan? Benim Max İngilizce hiçbir şey anlamadım. Abi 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 ne yapıyorsun abi? Hayır hayır. Ben de gelsem mi lan? Ben de geleceğim. Tamam. Selamun aleyküm. <laughs> Ne yapacağız?
Selamünaleyküm. Ne yapacağız oğlum burada? Yalnız katılımcılar. Abi. Abi. <laughs> Öleceğiz lan burada. Katledecekler oğlum bizi. Kazanmak için ar- hazır, yok, hazır değilim. Yok ya, beni hazırsız yakaladınız kardeşim. Ben hazır değilim. Yuvarlak bir. Ne? Oo. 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 Ha. Ya abi ben bilmiyordum ki. Böyle olmaz abi. Ölme lan. Allah kahretsin, ben öleceğim bu arada, o çok belli. Ben ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Oh. Oh hell no. Oh hell no. Oh hell no, bro. Oh hell no. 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 Hı, nice. Allah kahretsin. Haksızlık bu. Abi. Yardım. Yardım et. Yardım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kah Allah kahretsin. iki bin Sana sıkacağım lan. Bak al, sıktım. İnşallah vurursun. Allah kahretsin. Lütfen beni vurma. Özür dilerim.